Merhaba, ben Ferman AKGÜN. Bugün sizlerle SQL Server Management Studio 2008'de yeni bir veri tabanı oluşturmayı göstereceğim sizlere. Buradan database'e sağ tıklayıp New Database dedikten sonra işte veri tabanının ismini belirtiyoruz. Mesela ne olacak? Ferman AKGÜN olacak. Direkt Ferman AKGÜN olsun, şu şekilde olsun. İşte buradaki ayarlardan ben tam olarak bilmiyorum. Oluştur dediğimde işlem yapılıyor. Ve yeni veri tabanı buraya geliyor. Gördüğünüz içinde işte güvenliği falan otomatikman geliyor. Rolleri falan. Buradan tablolara geliyorum. İstersem yeni tablo oluşturmak için bu şekilde, yeni diagram oluşturmak için de buradan diagram oluşturabiliyorum. Diyagramını yapabiliyorum. Burada işte diagram için gerekli şeyler işte oluşturulsun mu diyor. Evet diyorum. New table. Şimdi bizim üyelerimiz için bir alan olacak. Mesela bildikleri matematik için bu veri tabanı oluşturuyorum ben. Mesela üyenin ID'si olacak. Dtype integer tipinde olacak. Ve boş bırakılamayacak ve şurada neydi o? Identity column. İşte buradan bu UID identity seçebilirsiniz. Ya da buradan alt taraftan identification is identity yes yaptığınızda bu varsayılan, yani 1, 2, 3 o da increment gibi çalışacak. Sonra yeni bir kullanıcı adı olacak. Kullanıcı ad. Bu nvarchar kaç olur? 50 olabilir, yeterli. Boş bırakılamaz gene bu. Şifre de bu da nvarchar 50 olsa yeterli. Bu da boş bırakılamaz aynı şekilde. Ad ve soyad birleşik mi olsun, ayrı mı olsun? Ayrı ayrı sütunlarda tutalım biz. Ad mesela nvarchar, bu da 50 olsun. Ad, soyad, şifre gibi veriler 50 karakterden oluştursun. Mesela soyad diyelim buna da. Bunun da nvarchar 50. Bu da boş olamasın. İşte mesela size geri kalmış mesela cinsiyet boş bırakılabilir mi? Ya da bunu integer diyelim. Mesela 1 işte 0 cinsiyet belirtilmemiş. Bir erkek, iki bayan gibisinden veri tabanında verileri tutabiliriz. Mesela bunun alanımız boş bırakılabilir mi? Bırakılamaz. Otomatikman 0 değeri alacak. Bunu da bu şekilde yukarıdan neredeydi o?
Value binding 0. Yani bu otomatikman girdiğinde, yani bir veri tabanında bir tablo satır oluşturulduğunda varsayılan değer olarak 0 atacak bu. Sonra cinsiyet, işte e-posta adresi oluşturabilir. E-posta nvarchar. Adamın biraz e-postası uzun olabilir. 100 karakter verelim. Ama e-posta adresi boş olamaz. Başka ne olabilir ki? Mesela Facebook adresini biz adamın alabiliriz. Nvarchar 50. Yeterli herhalde 50 karakter. Bu da 100 yapalım biz onu da. Garanti olsun. Mesela Twitter adresini alabiliriz. Onu da nvarchar 100 diyelim. Belli bir standart koyalım. 100 karakter işte e-posta, Twitter, Facebook gibisinden alabiliriz. Ve bunlar boş bırakılabilir. Adam e-posta, işte Facebook ve Twitter'ını girmeyebilir. O özel bir durum. Başka ne olabilir? Telefon olabilir. Üyenin telefonunu isteyebiliriz. Vermezse kendini şeyli kalmış. Vermezse vermeyebilir. 50 karakter işte yeterli zaten 10 karakter mi ne, 11 karakter mi ne, ama biz 50 karakter verelim. Boş bırakılır mı? Boş bırakılabilir mi? Bırakılabilir yani. Adam telefon numarasını vermek istemeyebilir. Bu şekilde veri tabanı oluşturduktan sonra kaydediyorum. İsim veriyorum. Mesela members diyebilirim, üyeler de diyebilirim. Ben Türkçe oluşturduğum için üyeler dedim. Oluşturdum. Ve kaydetti veri tabanına. Başka new table diyelim. İşte buna cinsiyet ID diyelim. Bu cinsiyet ID'leri tutulduğu bir yer olsun. CID diyelim. Tipi integer. Alınmış. Boş bırakılamaz. Ve identity şuradan CID yapalım. Yani bu otomatikman varsayılan, yani 1, 2, 3, 4 atacak, yani otomatik atıyor. Sonra işte value nvarchar 50 yeterli bunun için. Bu da boş bırakılamaz. Yani bu bir erkek, iki kadın, sıfır değer girilmemiş gibisinden belirtebilir. Bunu kaydettiğimde cinsiyet diye bir tablo oluşturabilirim. Burada da sonra düzenleme yapıp da ne diyebilirim buna? CID, yani buradakinin bunun ID'sini bunun işte bir foreign key olarak bağlayacağım buna. Bunu kaydettiğimde kaydediliyor. Bazen kaydetmemesi için şöyle bir sebep çıkabiliyor. Buradan işte neredeydi o?
Bu değildi. Ha. Yeni bir değişiklik yaptığında veri tabanı kaydedilsin mi? Eğer sizde bu işaretliyse büyük ihtimalle değişiklik yapmaya kalktığınızda tablonuza bir uyarı gelecek. Ve mesela save ve close butonları olacak. Başka buton olacak. Yani kaydetmeyecek bir türlü. Eğer buradaki tik kaldırırsanız, yani tekrar kaydedilebilir bir tablo oluşturma tikini kaldırırsanız bir sorun yaşamazsınız. Ben bunu yaptım. Bunun CID'sini, bunun CID'sini bağladım. Bunları foreign key yapacağım şimdi. Kaydettim tekrar. Buradan diagram oluşturmak için bu tabloları kapatayım. Diyagrama sağ tıkla. New Database diagram dedikten sonra işte nelerini alacağım? Ben bunu cinsiyetini alacağım falan. Add diyorum, ekliyorum. Kapatayım. Şöyle iki tane geldi işte. Bunu aldım. Söyleyeyim. Bunu sürükledim. Buraya bıraktım. Pardon. Bunu buraya bıraktım. Okay. Relationship. Allah Allah. Hata mı yaptım acaba? Veri tiplerinde mi bir sıkıntı var ki? Bakalım. Hemen. Bu integer tipinde. Bu da integer tipinde. Tamam. Bir sıkıntı yok gibi. Bunun da identity'si var. Bunun zaten identity'si var. Ha, bunun primary key'leri eklemedik, pardon. İşte bu, pardon, böyle değil. Şuna set primary key diyoruz. Bunu birinci anahtar seçiyoruz. Bunu da birinci anahtar seçtikten sonra iki tabloyu da kaydediyorum. Tekrar işte diyagrama sağ tıkladım. Yeni diyagram dedim. İkisini birden aldım. Add dedim. Eklendi. Close dedim. Sonra bunu tuttum. Buraya çektiğimde gördüğünüz gibi geldi. Foreign tablosu. GID, cinsiyet ID, primary key table. İşte birinci tablo, pardon. Şu şekilde tutup çekmem gerekiyordu galiba. Ha, evet. Birinci anahtar buradan değer alacak. Foreign tablosu bu. Buna bağlantılı olarak çalışacak. Yani mantık bu olmalı. Evet dedim, ekledim. Bu şekilde bir bağlantı yaptım. Yani ben işte cinsiyet girdiğimde 1, 2 gibisinden değerler girecek. Bunun diyagramını diyeyim. Ferman diyagram kaydettim. Etkilenecek diyor. Bu tablolar etkilenecek diyor. Evet diyorum. Gördüğünüz gibi foreign key oluştu ve işte yeni tablolar oluşturuldu. Tekrar kaydediyorum. Ben bunu ne için kullanıyorum? ASP.NET için program yazacağım. Bildiklerim.net'i ASP.NET çevirmeyi düşünüyorum. Onun için veri tabanı ve Entity Framework'ını kullanacağım. SQL Server kullanacağım bundan sonra.
Bittiğinde görüşmek üzere. Görüşürüz.